Ay.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz.
Woohoo! Bugün çok güzel bir video çekiyoruz.
<laughs> Kime göre, neye göre acaba? <laughs> Derine göre tabii ki arkadaşlar.
Evet, ona göre.
Biz bugün sizlerle birlikte Derin'in valizinde ne var çekeceğiz. Çünkü biz kısa bir tatile gidiyoruz. E, tatil dediğim arkadaşlar e, denize falan değil. Öyle e, güneşlenmeye gitmiyoruz arkadaşlar. Yeterince ben güneşlendiğimizi düşünüyorum. E, Ankara'ya gideceğiz. Ankara'da kim var?
Sümeyye ablam var, yani kardeşim.
Evet. <laughs> Ankara'ya Sümeyye'nin yanına gideceğiz birkaç günlüğüne. Yani en fazla üç dört günlüğüne falan. Ya, duruma göre bakacağız. Ee, oradan Eskişehir'e geçeceğiz. Eskişehir'de bir gün kalacağız. Bir gece kalacağız. Ee, işte gündüz Eskişehir'e gezeceğiz. Gece kalacağız. Ertesi gün tekrar Bursa'ya döneceğiz muhtemelen.
Anne göstersene arkadaşlara.
Tamam, göstereceğim. Sabırsız Deroş size kitaplığını göstermek istedi arkadaşlar. Böyle bir kitaplık. Ee, şurasında ufak bir sorun oldu. Orada bir e, ufak bir iki bir şey eksik kaldı. Ee, onları da tamamlayacağız. Eksik çıktı çünkü parçası içinden.
Evet.
Bence güzel oldu.
Evet, valizimize bakalım.
Valizimizde ne var bakalım? Bir adet sis var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Derin'in valizinde sis çıktı çünkü.
Ha, ben diyorum niye bitiriyor diyorum.
<laughs> Derin de anlamadı arkadaşlar. <laughs> Ben öyle söyleyince. Birlikte hazırlayalım mı?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Kanala abone olduysak
Ve yorum ve like attıysak videolarımız başlasın.
videomuz başlasın.
Diyeceğim. Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım?
Ben de en üstten başlayalım.
En üstten başlayalım. Neden en üstten başlayalım? Çünkü en sevdiği tişörtler en üstte arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Şey, en üsttekini alalım mı?
Şimdi ben şöyle sana birkaç tane şuraya çıkaracağım bak.
Onu, bunu alacağız mı?
Bak şimdi buradan bunları alacağım arkadaşlar. Bunların hepsi yarım kollu. Kimisi bol, kimisi yani standart.
Anne. Ee,
Derin, ben sana böyle koyacağım. Çünkü boyun yetmiyor. Ben sana oradan göstermekte zorlanacağım.
ha ben de hepsini niye alıyorum <laughs> diyorum.
Hayır. Bunlardan seçeceğiz Derin. Evet arkadaşlar, yardımcı olun. <laughs> Hangisini seçsin?
Ben bunu istemiyorum.
Tamam, istemiyorsan böyle bırakalım.
Derim. Bu bana bu küçük geliyor.
Bunları da istemiyorsun. Evet, bunlar biraz küçük geliyor. Daha çok evin içinde falan geliyor.
Aa, bak bunu giyebilirim.
Tamam. Ee, bunu alıyoruz. Tamam. Şöyle yatağın üstüne koyayım ben. Sis de orada uykusu geldi arkadaşlar. Bunu alıyor muyuz Derin?
Yok ya.
Almıyor muyuz? Tamam, sen bilirsin. Bunu almayalım.
Almayalım.
Bu çok büyük arkadaşlar, standart dedi.
Hayır, evin içinde giyerim ablamın evinin.
Evin içinde giymek için beyaz alırsın.
Tamam, beyaz al.
Ee, bunları almıyoruz galiba.
Nirvana'yı alayım mı?
Almak istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam, onu al.
Oraya koyayım.
Tamam, bu pembeyi alalım.
Ay al. Anne görme orayı. <laughs>
Evet arkadaşlar, dağınık bir kızım olduğunu biliyorsunuz.
Bu pembeyi alalım.
Alalım mı?
Evet alalım kesinlikle. O pembe sana çok yakışıyor.
Bunu almamıza gerek yok bence.
Bunu almayacak mısın? Tamam, ben bunları katlarım.
Evet almayayım.
Bu yeşile.
Alacağım tabii ki.
Tabii ki bu yeşili alacağız. Çünkü derine çok yakışıyor arkadaşlar.
Bunu da alacağım.
Sizlerle birlikte alışveriş videosunda almıştık.
Al.
Evet arkadaşlar, bunu da yine sizlerle birlikte Beşiktaş ee, <laughs> tişörtü.
Her zaman yanımda götürürüm. Bunu götürmeme gerek var mı?
Yok, bence gerek yok.
Tamam.
Bunu alacak mısın? Bir tane siyah alalım bence.
Evet alalım.
Bunu alabiliriz.
Bunu, bunu çok seviyorum. Bunu en sevdiğim tişörtüm pembe olabilir. En sevdiğim pembe tişört.
Ya bunu çok <laughs> seviyor. Şimdi de buna taktı arkadaşlar.
Anne!
Buna
Anne Barbie filminde niye onu giymedik?
şeydi, pantolon pembeydi. O da çok pembe olmasın diye girmiştik.
Ha doğru. Değil mi? Biz onu konuşmuştuk.
Bence evet, bence buradan da tamam. Başka hayır, onları almamıza gerek yok.
Ya bunları alalım mı?
Benim bir sürü tişört aldık. Zaten üç dört gün kadar.
Bunu en sevdiğim, bunu alalım.
Tamam, hadi bir tane de onu al. Ama daha diğer tişörtlerinden, crop olanlardan, kısa olanlardan hiçbir şey almadık.
Abi bir şey alır. Alırız, bir tane valiz de var.
Evet, ee, şunları alalım.
Bunları, bunu almamıza gerek
Onu almamıza gerek var.
yok.
<laughs> Arkadaşlar şu tişörtünü sevmiyor. Çok severek sizlerle birlikte almıştık bu kırmızıyı. Yani çok sevmiyor artık. Bence alalım, çok yakışıyor.
Bence bunu alalım.
İyi tamam, istemiyorsan hadi almayalım.
<laughs> Anneciğim.
Ee, şu ipliği alalım bence.
İpliği giyerim.
Ee, evet.
Çok seviyorum çünkü.
Başka şuradan e,
Bir tane düz beyaz alabilirsin.
şu beyaz ve siyahı alalım.
Tamam. Takım bunlar.
Belki lazım olur. Takım değil de aşkım. E, ikisi de aynı.
Yani ikili takım ya da.
Evet. Aa bak, bu Zara crop'unu hiç giymemiştin derim. Bunu alabiliriz.
O bana biraz küçük geliyor.
Hayır, küçük gelmiyor. Bunu yeni aldık ya.
Ha.
Bu kız <laughs> neden böyle oldu? Bunu al. Bunu almalısın.
Hayır.
Evin içinde giyersin yatarken falan.
Tam evin içinde giyerim.
Çok sıcak oluyor çünkü. Ee, burada
Arkadaşlar altında da onun şeyi var. Altı var.
evet. Ben şunu çok seviyorum. Bir de bu ikisini alsan yeterli.
Ay bunu çok seviyorum. Bunu da alışveriş vlogda almıştım.
Evet, onu da alışveriş vlogda aldık. Derin, bu Zara tişörtünü hiç giymedin.
O ne?
Kenarları kalpi açık olan. Bence almayalım.
Giyer miyim ya? Alalım mı?
Oha Derin. <laughs> Arkadaşlar valizi doldurdu. Bakar mısınız? Bunlar sadece tişört. Bence çok fazla tişört aldın Derin.
Ben şortlarımın hepsini alıyormuşum. Evet alacağım. Ha.
Hayır, şortların hepsini alamayız.
Bunları alacağım.
Tamam, bu üç tanesini alabilirsin.
Tamam bunları almayacağım zaten.
Tamam. Ee, tight olarak, kısa tight olarak şu siyahını al.
Siyah. Hani evde için böyle pembe giy alayım mı?
Tamam, bir tane onu al, bunu al. Bir de şunu alalım Derin. Şu iki tight alalım. Bu iki tanesini alalım.
Evet.
Pembe ve yeşil olmak üzere.
Evet. Arkadaşlar bir tane vaka göstermek istiyorum size. Bir tane küçük bir vaka göstermek istiyorum.
Derinin ta- Neden atmadık onu, oraya koyduk? Yanlışlıkla koyduk galiba.
Ben koymadım.
Atalım, atalım bunu. Domestos değdi arkadaşlar yanlışlıkla.
<laughs> Çok diye bir makineye koymuşlar, domatesi koymuşlar.
Anneannesi yapmış yanlışlıkla.
Ya diye sahilden gelmişti.
<laughs>
Bir baktım.
Beyaz.
<laughs>
Anneannem böyle yapıyor. Böyle gösteriyor, ben böyle şaşır kaldım.
Olabilir. Bazen anneler de hatalar yapabilir. Evet.
Ha, turuncuyu alalım mı?
Turuncuyu almayalım, gerek yok.
Tamam.
Şimdi pijama alacağız.
Alalım.
Evet, bu pijama takımını seçti Derin. Bakın çok güzel. Neydi bunların adı?
Her Powerpuff Girl da her şeye evet ablam ablama her şeye evet aldırmıştım.
Powerpuff Girl. Evet, evet, bu pijama takımını alıyoruz. Bunun üstü nerede?
Bunun üstünde bir hani şey ruj değdirmiştim ya.
Hmm, ama temizdi.
Evet, buradaydı.
Aa tamam, o çamaşırlıkta tamam. Ee, yine şöyle bir tane kısa kollu pijama üstü alalım. Elbise alayım mı, pijama elbise?
Ama sarıyı alacaksan.
Sarıyı mı alayım? Tamam arkadaşlar, şunu göstersene Derin arkadaşlara.
Evet, sarı bana daha çok. Çok tatlı.
Derinin geceliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi?
Evet, bunu da alayım mı yanıma giyerim.
<laughs> Bunu alıyoruz. Giyer misin?
Giyerim.
Tamam al hadi. Bir de Derine böyle bir elbise almıştım ben.
Bir gün.
Daha etiketini bile koparmadık arkadaşlar. Duruyor. Gösterir misin? Ay o ne? Siz. Gösterir misin üzerine tutup Derin? Giymek istiyor musun elbiseyi?
Bye. Bu.
Bence çok yakışıyor sana artık. Bu sene hiç elbise giymedin.
Evet, bu çok.
Hiç de elbisesi yok arkadaşlar. Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane bu var, onu sevmiyorum, giymiyorum çok.
Bir tane de bu var. Diğerini hiç giymedi. Bu sene hiç elbise giymedin Derin. Hep böyle daha çok kısa şortlar falan giydin çok sıcak olduğu için.
Evet. Bunu alayım, bir gün giyerim.
Tamam. Siz seni alacağız zaten bebeğim. Ee, pijama olarak <laughs> pijama olarak Derin şunları da alalım.
Ama hiçbir kıyafeti yok.
Aa bak burada da şortu takımım var.
Aa, ablamın da bundan var, alalım.
Ama o sana olmuyor artık.
Neyse, tişört olarak oluyor bana.
Ha?
Tişört olarak giyerim.
Ee, olmuyor, giyemezsin ki onu artık. Tamam. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Düştü. Ama ben pantolon da alacağım.
Bunları al yatağın üstüne koy. Ne alacaksın, ne alacaksın?
Bir tane pantolon, iki bir tane ya da iki tane pantolon alacağım.
İki tane alamazsın Derin. Arkadaşlar doldu burası yani. Daha ben kendi valizimi hazırlamadım Hasan'ın.
Daha şapka alacağım, çanta alacağım.
Arkadaşlar bayılacağım.
Gözlük alacağım, makyaj malzemelerimi alacağım.
Hadi hadi bir tane siyah pantolonunu al bence. Ya da pembeyi al.
Ben en iyisi bu.
Bence pembeyi al, daha güzel oluyor sana.
İyi mi?
Eminim pembeyi al.
Tamam. Şey, taş kağıt makas yapalım. Sen pembesin, ben siyah.
Tamam, üç, iki, bir. Taş, kağıt.
Taş, kağıt, üçte biter.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Çık çık çık. Bir sıfır.
Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> İki sıfır.
Üç yapmaya gerek yok.
Hayır, öyle. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Arkadaşlar üçte üçte yenilmezsin yani Gülay, değil mi?
Evet.
Tamam, buradan alacağımız buradan alacağımız hiçbir şey yok bence.
Var. My anne bir tane eserse falan alayım.
Bir tane ceket mi alacağım?
Kore ceketi istiyorum ben.
Kolej ceketini istiyorsun arkadaşlar. Derin.
Kolej değil hani Kore.
<laughs> Böyle bir ceketi var Derin'in.
Evet.
Tamam, bir tane yanımıza böyle bir ceket alalım. Belki akşam serin olur, bir şey olur.
Arkadaşlar bunu da alacağım.
<laughs> Ya gereksiz şey yapma bana ya. Gömlek alayım mı? İster misin beyaz gömlek?
Yok ya, çok gerek yok.
Tamam. Ee, tamam şapka falan bir şey istiyor musun?
Şapka istiyorum bir tane.
Hangisine?
Zaten bir tane daha alacağız.
Tamam, hangisini istiyorsun?
Şey şu böyle inek deseni ya da o diğeri var ya, onu al.
Arkadaşlar ben buradan nasıl bulacağım? Kameradan göreyim. Evet. Bu şapkayı istiyormuş arkadaşlar. Tamam. Tak bakalım. Tamam.
Çekeyim mi?
Evet, tak bakalım. Şimdi ben e, arkadaşlar şu kızın makyaj malzemelerini, yani böyle ıvır zıvır takı tokalarını koyacağı çantasını getireyim.
Aa, gözlüklerimi de ne alacağım?
Tamam. Ben sana küçük çantanı getireyim, öyle devam edelim. Tamam mı?
Tamam, öyle mi devam edelim?
Evet.
Tamam.
Evet, biz valiz hazırlamaya devam ederken az önce de bahsettiğimiz gibi Derin'in beklediği kargosu geldi. Az önce kapı çaldı, duymadın mı sen?
Yo, ben bir şeyler yapmaya çalışıyordum.
Aklın nerelerde kim bilir.
Ha, şapka mı?
Arkadaşlar az önce söylemiştik ya Derin'e şapka aldık diye, o geldi şimdi.
Şapka.
Tam valiz, valiz hazırlarken gelmişse çok güzel oldu. Dene bakayım, beğenecek misin?
Alacağım yanıma bunu.
Alacağım mı onun yanına?
Bekle, olmadı.
<laughs> Hadi hadi hadi, daha burayı hazırlayacağım ben, hadi.
Hazırlıkla. Oy. Ha, bekle.
Ya, ya çok tatlı oldun. Aşırı güzel oldun.
Ben de bakayım sen.
Sana siyahını da alayım mı bunu?
Siyahını da alacaksın, kahverengisini de alacaksın daha.
Arkadaşlar <laughs> yardım. <laughs> Hadi.
Hasan on beş bin lira.
<laughs> Hasan yardım et. Hasan nakit. Evet, şimdi bunları hemen bakın arkadaşlar, ben böyle böyle ince ince katlıyorum bunları.
Birçok şeyler.
Şimdi hemen buraları hazırlayalım, valize koyalım, sonra gösterelim. Aa, takı tokalarını hazırlamadık.
Bunu da anne bak biz, biz bir karar, karar verdik. Pembe diyebiliriz.
Aa evet arkadaşlar, az önce biz e, siyah pantolondan kendi isteğiyle vazgeçti. Pembeyi aldı. Anne pembeyi mi alsam ki falan dedi.
Ama sanki ben sıfırım, annem üç gibi oldu.
Evet, ama kendi isteğini aldım. Ben tam pantolonu katlıyordum valize yerleştirmek için.
Evet.
Anne ya pembeyi mi alsaydım ki dedi. Ben de sen bilirsin dedim.
Daha tatlı olur.
Bence pembe daha güzel dedim.
Evet. Arkadaşlar hem de turuncu elbisem var ya, ondan vazgeçtim.
Pembeyi seçti. Vaz mı geçti?
Evet.
Ben öyle bir şeyler söyledim ama koyalım falan dedim. Tamam demiştin sonra.
Ha, ha, tamam ya dedim, sonra hayır ya dedim, koydum buraya.
Arkadaşlar Başak Burcu böyle mi oluyor? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Başak Burçları bu kadar kararsız olmuyor diye biliyordum ben ya. Hadi hemen hızlıca.
Temizlik hastası oluyor sanıyorlar. Dağınık hastası. <laughs>
<laughs> Hemen bunları hızlıca yerleştirelim. Hadi sonra takı tokalarımızı da ayarlayacağız. Hadi hadi çabuk.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yerleştireceğiz.
Hemen bunları.
Valizimizin rengi çok güzel, çok beğeniyorum bu arada.
Tamam hadi hadi.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, çiçek gibi yerleştirdim.
Böbcü çiçek.
Tamam, burası Derin'in, orası da Hasan'la benim, inşallah alır diye düşünüyorum.
Takı toka yapalım daha. Hadi koş koş.
Ee, almaz ama buraya ben kendimkini koyarım. Olmazsa Hasan'ınkini başka çantaya koyarız. Aa, pantolonun kalmış. Evet. E, şimdi şunu almayacağız, saç spreyi. Evet, bu çantanın içine hadi bir şeyler at.
Makyajlar.
Makyajlar diyor arkadaşlar. Makyaj.
Krem blush. Anne sana bir şey.
Evet. Bu ne? Allık. Allık aldı arkadaşlar.
Dün bir talihsiz olay yaşadım. Dün değil ondan önceki güne bir talihsiz olay yaşadım.
Ne oldu? Kırıldı. Tamam, onu almana gerek yok yanına.
Zaten almayacağım. Highlighter benim aldığım zaten.
Tamam. Tamam. Evet, şöyle bir gloss'unu alalım mı Derin?
Gloss alalım.
Alalım. Şunu da alalım mı?
Gloss. Alalım.
Tamam, bir tane nemlendirici alalım.
Alalım. Bir tane beauty.
Bir tanesini alalım. Bu kadar nemlendiriciye gerek yok anneciğim.
Hani aha.
üç dört gün kalacağız. Bir tanesini ele Derin.
Hayır.
Bir tanesini eleyelim.
Ama eleyemem ki.
Hadi. Hadi bak, gerçekten valizde yer yok. Daha çok işlerim var. Kendi valizimi, babanın eşyalarını hazırlayacağım.
Tam bunu eleyeyim.
Tamam, sen onu...
Bunu eleyeyim.
Tamam, sen bilirsin onu.
Hayır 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 bunu eleyeceğim.
Tamam, bence de onu ele hadi.
Ama anne bunu da böyle hafif evi evdeyken böyle sürerim.
Aa, hadi evdeyken sürekli nemlendirici mi sürüyoruz? Arkadaşlar bunları aldı yanına.
Arkadaşlar anne sen bir la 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 yapsana.
La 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 la.
Arkadaşlar.
Tamam hadi hadi, yalanla dolanla yapma. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Annelere yalan söylemek yok değil mi?
Ha anneye ya, yalan söyleyeceğimi unuttum ki.
Evet. Evet. Bunu alalım.
Bunu alacağım.
Fırçanı alıyorum.
Ben bunu da alıyorum.
Bir tane parfüm al yanına. Evet. Ee, birkaç tane toka alalım.
Çok tatlı.
Taç alacak mısın Derin?
Bir tane el kremi alacağım arkadaşlar.
El kremi ablan da vardır. Gerek yok. Arabamızda da var zaten.
<gasps> Bu çok tatlı anne, alalım bunu.
Tamam Derin. Bunu da alalım arkadaşlar. yetmiş sekiz tane e, nemlendirici aldık. Dudak nemlendiricisi.
Hayır yetmiş dokuz.
<laughs> Evet, buradan toka moka bir şeyler alalım diyeceğim ama buranın hali ne?
<coughs> Şunu alacağım.
Niye böyle oldu?
Bunu alacağım. Böyle böyle takarım ben bunu.
Şunu alıyorum yanımıza Derin.
Tamam al, bunu da alacağım.
Tamam mı? Ya ne yapacaksın sıcakta onu?
Bunu yok yok.
Kolye falan alacak mısın? Şöyle bir tane toka atalım.
Biraz alalım.
<laughs> Bunu alalım mı? Tamam. Tamam hadi. Onu da yanımıza alıyoruz arkadaşlar.
Bu tane de yedek toka alalım.
Tamam. Başka?
Bu sırdım.
Onu valizin üstüne koyarız bence. Tamam mı? Buradan gözlük gözlük. Ne yapıyorsun? Buranın hali ne bu çekmecenin? Arkadaşlar şuranın haline bakar mısın?
Kahverengi nerede?
Sisin tırnak makası burada ne geziyor acaba?
Kahverengi nerede?
Kahverengi gözlük arkadaş.
Kahverengi.
Kahverengi. Senin o kahverengi gözle. Öyle bir şarkı vardı sanki ya.
Bu değil.
Nerede? Ay arkadaşlar bu gözlüğün çok seviyorum ya.
Bu benim küçüklük.
Çok yakışıyor. Çok da sorun olmuştu. Bakar mısınız?
Ay.
Küçük mü oluyor? Sadece camı çizildi arkadaşlar. Camı çizildiği için takamıyorum. Takamıyorum. <laughs> Takamıyor.
Ama çok güzeldi.
Takmıyor. Bu nemlendiricini koyar mısın aynanın önüne?
Ben çok seviyorum.
Hayır, aynanın önüne anneciğim.
Yani bir şey diyeyim. Koyu eleyelim, bunu alalım.
Hadi anneciğim onu koyalım bence aynanın önüne. Kahverengi gözlüğün yok. Acaba nerede unuttu? Nerede kaybetti arkadaşlar kahverengi gözlüğünü?
Kido şampiyon.
Hangi gözlüğünü aldın Derin?
Pembe.
Nerede?
O çantamda.
Evet arkadaşlar bu pembe gözlüğünü aldı.
Arkadaşlar ben bunu...
Dur bakalım. Siz... Sen ne diyorsun bu duruma siz? Siz bana bakar mısın? Hiç gözlük takmıyorsun. <laughs> Ne diyorsun bu duruma?
Anne sen ne yapıyorsun ya?
Sise takmaya çalışıyordum. Tamam, kahverengi gözlüğünü de bulunca alırız.
Ama kahverengi içimde kaldı.
Tamam, bulunca onu da koyacağım.
Bu ne? Şurada var mıdır ki? Var mıdır?
Hayır, orada diğer gözlüğüm var.
Ay çok güzel. Bunu da çok seviyorum.
Burada siyah gözlüğüm var. Tak bunu. Bence arkadaşlar bunu da çok beğenecek.
Koy.
Bak bakayım bana. Ya düzgün dursana. Ya neden öyle yapıyorsun? Kaldır gözlüğünü. Bence çok güzel arkadaşlar.
Hadi fotoğraf çek. Video fotoğrafı.
<laughs> Hadi hadi bunu istemiyorsan koy o zaman. Bunu kaybetme. Bu çok <laughs> pahalı bir gözlük arkadaşlar, kaybetmesin.
Ay kolyemi de alacağım. Takılarımı, takarlarımı.
Hangi kolyene?
Bunu alacağım.
Tamam hadi koy onu da çantana. Tamam, kahverengi gözlüğünü de bulunca ben yanıma alacağım. Kapat çantanı fermuarını derince.
Ay.
Evet, kapatıyorsun.
Anne bu poşeti niye aldın?
O, o anda ne bileyim elime almıştım Derin ya. Evet, Derin'in valizi. Sadece bir ayakkabısı kaldı. Ee, bir de çamaşırları kaldı.
Onları da şimdi alırım.
Onları da ben şimdi koyacağım. Ee, ayakkabını da en son arabaya koyacağım ben. Buraya koymayacağım bebeğim. Gel yanıma.
Ben?
Onları arabaya koyacağım. Valize koymayacağım. Ee, bir tane de kitap alırsın yanına giderken. Tamam mı? Seçersin onu. <laughs> Şimdi ben kendi eşyalarımı ve Hasan abinizin eşyalarını yerleştireceğim arkadaşlar.
Oha. Onu çekeceğiz mi?
Hayır, artık arkadaşlarımızı sıkmayalım bence. E, Derin'in kısa mini tatil valizi arkadaşlar bu kadardı. Bir de düşünün, biz Konya Ereğli'ye gidiyoruz.
Evet.
Bazen gitmişken on beş yirmi gün kaldığımız oluyor. E, mesela geçen yaz uzun gitmiştik değil mi? yirmi günlük tatil.
Temmuz'da Temmuz'da gelmiştik.
Evet.
E, Ağustos'un sonunda şey yaptık.
yirmi günlük tatilde gitmiştik. on yedi on sekiz gün kalmıştık. Yani düşünün arkadaşlar, bu üç dört günlük bir valiz. Bir de beni on beş yirmi günlük valiz hazırlarken düşünün, sanki komple evi valize sığdırıp öyle gidiyormuşum gibi.
Abi şey. Hatta buna bazen bomboş bile kalıyor.
<laughs>
Anne bunu katlamayı unutma.
Evet, onu da koyacağım anneciğim, unutmayacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Derin'in mini...
<gasps> Bir şeyi unuttun sen.
Ya bak yine sözümü bölüyorsun.
Sen çaktırma.
Aa, unuttum gerçekten ama koyardım görünce.
Çaktırma da. Tamam, gel öpeyim bir tane.
<laughs> <laughs> Ruj oldu.
<laughs> Çok güzel.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Derin'in mini e, tatil <laughs> valizi bu kadardı. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi unutmuyoruz. Kanala like ve abone olmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum.
Siz, sizleri çok seviyorum aşkolarım.
Ankara'da görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.